İsveç'te çocuğuna dişlerini fırçalatmazsan ağırlaştırılmış saldırı suçlamasıyla yargılanabilirsin. İsveç'in bir şehrinde üç küçük çocuğun dişleri o kadar çürümüştü ki sonunda diş doktoru savcılığa başvuru yapmak zorunda kaldı. Hatta bir tanesinin sekiz tane dişi ancak narkoz ile çekilebildi. Ve şu anda bu aile göz göre göre ihmal suçlamasıyla mahkemede yargılanıyor ve bugün o mahkeme başladı. Savcılık mahkemeye hangi delilleri sundu? Çürük fotoğrafları, kaçırılan randevular ve doktorun bir cümlesi. Çocukların ağzına bakınca midem bulandı. İsveç'te çocukların sağlığı asla hafife alınmıyor. Diş fırçalamama artık bir sağlık sorunu değil, bir ceza davası nedeni. Siz siz olun, aileler olarak çocuklarınıza diş fırçalamayı mutlaka öğretin.